Merhaba arkadaşlar. Bu makette boyun bölgesindeki infrahyoid ve suprahyoid kasları inceleyeceğiz. İnfrahyoid kaslar, öncelikle hyoid kemiğine bakalım şöyle arkadaşlar. Hyoid kemiğimiz şöyle dil altı bölgesinde yer almış bir kemiktir. Kaslar ile tutuludur. Herhangi bir kemikle bağlantısı yoktur. Dolayısıyla hyoid kemiği kaslara, çevre yumuşak dokulara bağlıdır ve bunun hareketi de aynı zamanda bağlı olduğu organları harekete geçirir. Mesela hyoid kemiği ile larynx membrana thyrohyoidea aracılığıyla bağlantılıdır. Suprahyoid kaslar da aynı şekilde hyoid kemiğini etki eder. Suprahyoid kaslar hyoid kemiğini yukarı kaldırır. Bu esnada larynx de yukarı kalkar. İnfrahyoid kaslar da hyoid kemiğini aşağı doğru çeker. Bu esnada larynx de aşağıya doğru çekilir. Dolayısıyla aynı zamanda laryngx'in hareketleri farinksle de irtibatlıdır. Dolayısıyla yutkunma, konuşma gibi fonksiyonlarda bu kaslar hyoid kemiği, larynx'i hareket ettirerek fonksiyonlarını icra ederler. İnfrahyoid kaslar dediğimizde şu kasları görürüz. Bir tanesi musculus sternothyroideus. Sternum ile tiroid kıkırdağı arasında uzanmıştır. Bir diğeri musculus thyrohyoideus. Tiroid kıkırdağı ile hyoid kemik arasında uzanmıştır. Bir diğeri musculus sternohyoideus. Sternumdan başlayıp hyoid kemiğinde sonlanır. Bir diğeri de musculus omohyoideus. Bu da iki karından oluşur. Venter superior musculi omohyoidei ve venter inferior musculi omohyoidei. Bu da hyoid kemiği ile skapula arasında uzanmıştır. Ancak bir ara tendonu mevcuttur ve bu ara tendon da bir bağ dokusu aracılığıyla klavikulaya tutunmuştur. Bu bölgedeki yapılara şöyle bir bakarsak arkadaşlar, vena jugularis interna, arteria carotis communis ve nervus vagus'tan oluşan damar sinir paketini görmekteyiz. Şurada infrahyoid kasları innerve eden ansa cervicalis'i görmekteyiz ki hatırlayalım, thyrohyoideus ansa cervicalis tarafından innerve edilmez. Şurada skalen açıklıktan geçen plexus brachialis ve arteria subclavia görülmektedir. Arkadaşlar, birinci kostadan geçtikten sonra arteria subclavia ve vena subclavia, vena axillaris ve arteria axillaris adını alır. Bunu da vurgulamakta fayda var. Yine şurada scalenus anterior üzerindeki nervus phrenicus'u görebiliyoruz. Şurada arteria subclavia'nın dalları mevcut. Evet. Tamam arkadaşlar.